Bu rengi çok severim.
Hakan! Ah, üstün boya olmadı değil mi? Üniforman yani düzelteyim.
Hoş geldin.
Seni çok özledim ben. Yargıtay kararı bozunca dava tekrar görüldü biliyorsun. Beraat ettim. Sicilin düzeltilmesi, belgenin bakanlığa gönderilmesi filan. Epey bekledim. Zor oldu ama.
Ya şu öğretmenlik işi nasıl oldu? Sen asıl onu anlat.
Vekil öğretmenlik.
Hı?
Şöyle oldu. Dedim ki madem sütten çıkmış kadar temizim, e bir de iş de lazım her halükarda. Başvurumu yaptım. Sınav, mınav. İşte buradayım.
Eski kampüsün kantininde hatırlıyor musun? Doğu sorunsalı üstüne uzun tartışmalar olurdu.
<laughs> Evet ya.
Ama gittiğimiz en doğu nokta Üsküdar'da herhalde. <laughs>
<laughs> Yok, ben bir keresinde Gebze'ye voleybol maçı izlemeye gitmiştim. <laughs>
Şimdi buradayız işte. Ne kadar garip. Doğu'nun doğusunda devrim teorisini şakır şakır ezberlemiş Troçkist Hakan'la çarşı bombalamaktan yargılanmış Maocu Müge. Garip. Çok garip.
Gel benimle. on üç tane öğrencim var biliyor musun? Bak bazıları burada.